Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli izleyicilerimiz, bir Safvetü't tefasir okuma dersine daha hoş geldiniz. Tefsir okumalarımıza Nisa suresi ayet yetmiş yedi ile devam ediyoruz. Estağfirullah. Elem tara ilellezine qile lehum kuffu eydiyekum. Elem tara, ey Habibim, ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Rabbimizden Peygamber Efendimiz'e hitap. Elem tara, görmedin mi? Burada tabi e, bir işe şaşırdığını ifade etme var Allah-u Teala tarafından. Yani Peygamber Efendimiz'e sen şaşırmaz mısın diye hitap ediyor. Elem tara ilellezine, şu kimseleri görmedin mi? Qile lehum, qile denildi, lehum onlara, kuffu çekin, eydiyekum ellerinizi çekin. Savaş isteği vardı bir takım kimselerden. Allah-u Teala onlara şu anda savaştan elinizi çekin. Ve akimu namazların ve akimus salate ve namazlarınızı kılın. Ve atuz zekate ve zekatı verin denilmişti kendilerine. Bu kimseleri görmedin mi? Ey yani Ela ta'ceb ya Muhammed. Ey Muhammed, sen şaşırmaz mısın? Min kavmin, bir kavmin halinden ki talebu istediler el qitale savaşmayı ve hum onlar bir Mekke'te ve o kişiler Mekke'deyken savaş istemişlerdi. Mekke'de Müslümanlar ezilirken savaş isteyen bir takım grup vardı. Fekile lehum ve onlara şöyle denildi. Emsiku tutun, geri çekin ellerinizi. An qitalil küffari kafirlerle savaşmaktan geri durun, ellerinizi çekin. Felem yehin henüz yaklaşmadı, gelmedi. Felem yahin gelmedi, yaklaşmadı. Vaktuhu o düşmanlarla savaşma vakti gelmedi. Yahin kelimesi ecvef bir fiil kıymetli öğrencilerimiz. Hane yahinu, hane kökünden geliyor. Burada cezimli olduğundan dolayı yahinu felem yahin şeklinde olamayacağı için burada ilal kaideleri gereğince içtimai sakineinden dolayı ha ve nun arasında bulunan illet harflerinden ye hasfedilmiştir. Felem yahin şeklinde cezimli hali gelmiştir. Henüz yaklaşmadı. Vaktuhu o kafirlerle savaşma, çatışma zamanı gelmedi, yaklaşmadı.
Ve a'iddu hazırlayın nufusekum kendinizi, nefislerinizi hazır tutun. Bi ikametis salati namazı kılmak ile ve itaiz zekati ve zekatı vermekle nefislerinizi kendinizi hazır tutun diye kendilerine söylenmişti. Felemma her ne zaman ki kütibe yazıldı yani farz kılındı aleyhim onlara el qitalu savaş her ne zaman ki kendilerine farz kılındı. İze o zaman ferikun bir grup bir grup minhum onlardan İze ferikun minhum o zaman onlardan bir grup yahşavne korkarlar ennase insanlardan kehaşyetillahi Allah'tan korkarcasına korkarlar. Ayet-i kerimenin ifadesi bu kıymetli öğrencilerimiz. Allah'tan korkar gibi savaştan korkarlar. Ev eşedde haşye ve ev veya eşedde haşye Allah'tan daha da fazla korkarlar. Kimi Allah'tan korktuğu gibi kimi de Allah'tan daha fazla düşmanla karşılaşmaktan korkar. Ey yani felemma her ne zaman ki furida farz kılındı aleyhim o savaş isteyenlere qitalul müşrikine müşriklerle savaşmak her ne zaman ki farz kılındı. İzâ cemaatun minhum o zaman onlardan bir topluluk yehâfûne korkarlar ve yecbunûne yine korkmak manasında ve yefza'ûne korkarlar. Şu yehâfûne, yecbunûne, yefza'ûne kelimelerin hepsi korkmak ifade ediyor. Tabi her birinin ifade ettiği korku derecesi biri diğerine göre daha fazla korku ifade eder. Ve yefza'ûne korkarlar minel mevti ölümden ne gibi? Kehaşyetihim korktukları gibi min azabillahi Allah'ın azabından korkar gibi o ölümden korkarlar. Düşmanla karşılaşıp savaşıp ölmekten korkarlar. Ev veyahut da eşedde min zalik ya da Allah'ın azabından daha fazla korkarlar ölümden. Kâle İbn Kesir, İbn Kesir rahimehullah şöyle dedi. Kânel mu'minûne müminler idi. Fibtidail İslami İslam'ın ilk yıllarında Ve hum bi Mekke'de bi Mekke'te onlar Mekke'de iken, müminler Mekke'deyken İslam'ın ilk dönemlerinde, kânenin daha haberi gelmedi kıymetli izleyiciler. El müminûne kânenin ismi, me'mûrine kânenin haberi. Fi ibtidail İslam ve hum bi Mekke'te me'mûrine ismi mef'ulünün mef'ulün fihi olarak takdir edebiliriz kıymetli izleyicilerimiz. İrab yönünden eğer bunu araştırmak isterseniz. Kânel mu'minûne fi ibtidâil İslâmi ve hum bi Mekke'te, müminler İslam'ın ilk yıllarında Mekke'deyken me'mûrine emrolunmuşlar idi. Biz salati namaz ve zekati ve zekat ile namaz ve zekat ile ve sabri sabır ile emrolunmuşlardı. Neye sabır? Ala edel müşrikine, müşriklerin ezalarına, eziyetlerine sabır ile emrolunmuşlardı. Henüz savaş emri gelmemişti. Ve kânû yeteharrakûne ve bazıları yanıp tutuşuyor idi. Arzuluyorlardı. Lev şayet umiru emredilseler bil qitali. Savaş ile emrolunsalar da olunsunlar ki liyeştefev intikam alsınlar min a'daihim düşmanlarından. Savaş olsa da düşmanlarımızdan, bize eziyet edenlerden öcümüzü alsak diye yanıp tutuşuyorlardı. Allah'a dua ediyorlardı. Felemma her ne zaman ki umiru emredildiler, emrolundular. Bima kanu yeveddunehu istemiş oldukları şey ile her ne zaman ki emrolundular. Kıymetli izleyicilerimiz burada ra şeklinde yazılmış. Burada bir baskı hatası var. Yeruddune değil burası. Bima kanu yeveddune. Bima kanu yeveddunehu istemiş oldukları, arzulamış oldukları şey ile emrolununca buraya kadar şart cümlesi. Cezi'a korktu. Ba'duhum onların bazısı ve hafe korktu. Onların bazısı min muvacehetin nasi insanlarla karşılaşmaktan korktular. Karşılaşıp savaşmaktan korktular. Bazıları korkup geri kaldı. Bazıları da yine insanlarla karşılaşmaktan korktular. Havfen şediden çok şiddetli bir şekilde insanlarla karşılaşmaktan yani savaşmaktan korktular.
Ve kalu ve şöyle dediler savaş emri gelince Rabbena ey Rabbimiz lime ketebte niye farz kıldın aleyna bizim üzerimize el kitale. Ve kalu Rabbena lime ketebte aleyna el kital ya Rabbi bize savaşı neden farz kıldın dediler. Ey yani ve kalu şöyle dediler cezaen korktukları için minel mevti ölümden korktukları için şöyle dediler. Rabbena ey Rabbimiz lime faradta aleyna el kitale bizim üzerimize savaşı neden farz kıldın diye söylendiler. Levla ve şöyle devam ettiler. Levla ahhartena ne olurdu bizi tehir etseydin, yani bize savaşı emretmeyi tehir etseydin, ile ecelin garibin başka bir zamana, başka yakın bir zamana tehir etseydin diye söylendiler. Levla edatı kıymetli izleyicilerimiz li tahsisi tahsis içindir. Bir şeyi bir şeye, bir şeyi bir kimseye ya da bir şeye hususi kılmak için kullanılan bir edattır levla. Örneğin levlake levlake, şayet sen olmasaydın gibi tahsis içindir. Fakat buradaki levla bir mana hella, olumsuz istifham manası veren hella manasındadır. E yani mana şöyledir. Hella ahhartena ile ecelin karibin. Levla ahhartena hella ahhartena manasındadır. Ne olurdu bizi yakın bir zamana kadar tehir etseydin, savaşı emretmeseydin dediler. Hatta nemuta ta ki, nemuta ta ki biz ölseydik bir acaline, ecellerimizde. Ecel kelimesinin çoğulu acal kıymetli öğrencilerimiz. Kendi ecelimizde ölseydik ve la nuqtele öldürülmeseydik feyefraha bina bizimle sevinmeseydi el a'da'u düşmanlar. Çünkü biz savaşa gidersek öldürülürsek düşmanlarımız sevinir hissiyatı oldu o kişilerde. Onun için böyle bir cümle kullandılar. Allah-u Teala da onlara cevap olarak şöyle cevap verdi. Kul ey Habibim onlara de ki meta'ud dünya, dünya metası, dünyanın menfaatleri kalilun azdır vel ahiretu ahiret ise hayrun daha hayırlıdır limen itteka Allah'tan korkanlar için daha hayırlıdır.
Ey yani kul lehum ya Muhammedu, ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, onlara de ki inne na'imed dünya, muhakkak ki dünya nimetleri fanin geçicidir, fanidir, yok olucudur. Ve naimul ahireti, ahiret nimetleri ise bakin, baki kalıcıdır, ebedidir, sonsuzdur. Fehuve o ebedi hayat, ahiret nimetleri hayrun daha hayırlıdır. Min zâlikel metâ'il fâni, bu fani metadan, fani menfaatlerden daha hayırlıdır. Limen ittekallâhe, Allah'tan korkanlar için, vemtesele emrahu ve Allah'ın emrine yapışan kimseler için daha hayırlıdır. Ve la tuzlemûne ve zulmedilmezsiniz. Fetilen, bir hurma tanesinin üzerindeki lif miktarı bile, hurma tanesinden ayrılan o hurma çekirdeğinden ayrılan o ince ince lifler kadar bile, yani azıcık bir miktarda bile zulmedilmezsiniz. Ey yani la tunqasune, noksan bırakılmazsınız. Min ucuri a'malikum, amellerinizin ecirlerinden hiçbir miktar, azıcık bir miktar bile eksik bırakılmazsınız. Edna şeyin, en düşük şey, en az bir miktarda bile haksızlığa uğramazsınız. Velev kâne fetilen, fetil miktarı olsa bile. Fetil nedir? Ve huve o fetil el haytu iptir, liftir. Ellezi öyle ip ki, ince ip ki fi şakkin nüvati, hurma çekirdeğinin yarığında bulunan ince liflerdir, ince iptir. Evet. Kâle fit teshili, Teshil yazarı, Et-Teshil tefsir kitabının yazarı İbnül Cezzi şöyle dedi. İnnel ayete, muhakkak ki bu ayet fi kavmin mines sahabeti, sahabeden bir topluluk için inmiştir. Kanu kad umiru, o müminler sahabeden topluluk emrolunmuşlardı. Bil keffi anil kitali, savaştan el çekmek ile emrolunmuşlardı. Fetemennev, onlar arzu etmişlerdi, dilemişlerdi. En yu'meru bihi, savaşta emrolunmayı istemişlerdi. Felemma umiru bihi, ne zaman ki o müminler <clears throat> o savaşta emrolundular. Kerihuhu, o savaşmayı çirkin gördüler, hoşlarına gitmedi savaşmak. La şekken, şüphe ettiklerinden değil, la şekken şüphe ettiklerinden değil, fi dinihim, dinleri hususunda şüphede olduklarından dolayı değil. Velakin havfen minel beyt mevti, fakat e, ölümden korktuklarından dolayı savaş hoşlarına gitmedi diye böyle bir rivayet var. Sahabeden bir topluluk hakkında indiğine dair. Ve kîle, ve şöyle denilmiştir. Hiye fil münafıkîne, bu ayet münafıklar hakkındadır. Ve huve, o görüş de, bu son görüşte el yaku daha layıktır. Fi siyakil kelami, kelamın siyakına, önceki ayetlere uygunluğu, sonrasında da yine Allah-u Teala münafıklardan bahsedecek. Bu daha layıktır diyor Safvetü't Tefasir yazarı Sabuni rahmetullahi aleyh. Ee, kitabımızın müfessiri bu görüşün daha uygun olduğunu söylüyor. Münafıklara, münafıklar hakkında indiği görüşünü savunuyor. Evet, bu şekilde iki rivayet var. Allahu a'lemu bi muradihi bizalik diyoruz. Ayet-i kerimeden kimler kastedilmiştir? Tabi Allah-u Teala onu en iyi bilendir. Bu şekilde iki türlü rivayet var. Kıymetli izleyicilerimiz, bu dersimizi burada bitiriyoruz. Eğer derslerimizi faydalı buluyorsanız Ali Akçal YouTube kanalımıza abone olmayı ve bu izlediğimiz, izlediğiniz videolarımızı beğenmenizi sizlerden istiyoruz. Lütfen bunu unutmayın. Bir de bu derslerin daha fazla kişiye ulaşması için sizlerden destek buluyoruz. Bu derslere katılmak isteyen, tefsir dersi veya Arapça derslerine dinlemek isteyen, Arapça dersini dinlemek, takip etmek isteyen öğrencilerimizi, etrafınızda varsa bunlara ihtiyaç duyanları bu derslerimizi onlara ulaştırmanızı sizden talep ediyoruz, sizden istiyoruz. Bir dahaki Safvetü't Tefasir okuma derslerine kadar hepinizi alemlerin Rabbine emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.